Yapmadım dedim. Sen beni neden götürüyorsun nezarethaneye? Aa, onlar gene önceden Mobese kamerası izlemiş. Mobese'de de her şey gözüküyor. Ben kediye, kediye pençe atmış.
Kedi sana değil yani kedisi.
Tabii kediye pençe atmışım valla. Neyse ondan sonra polisler beni aldı, nezarethaneye götürdü. Nezarethanede de arkada iki tane kadın oturuyor. Onlar da şeyden gelmiş, yaralamadan. Ama üst, polisler üstündeki bıçağı almayı unutmuş. Nasıl polis bunlar ben anlamadım.
Oo.
Neyse karı geldi yanıma, arkamda duruyor, bana böyle yapıyor. Aa, dedim bu bizi bıçaklayacak valla. Neyse sen mi de öldürdün dedi o kediyi dedi. Onlar da hayvansever çıktı. Aa, ben öldürdüm dedim. Böyle yaptı. Dedim tamam abla. Ben öldürdüm, açıklayayım dedim. Neyse o gün bugündür bir hayvana dokunmadım. Tabi o ara öldürecekler beni. Saçımdan başımdan tutuyorlar. Neyse polis girdi içeri. Abla dedi bir sıkıntım var. Abi var dedim tabi, öldürecek beni bu karılar dedim. Neyse ondan sonra çıkardılar beni. Benim hayırsız bir tane koca var, o geldi. Dedi hanım dedi, hanım dedi, ne yapıyorsun sen burada dedi. Dedim görmüyor musun be şerefsiz dedim, sen nerelerdesin dedim. Hiç düşünmüyorsun karını dedim. Oradan bizim dört çocuk geldi. Birisinin adı Fatma, diğeri Halime, diğeri Necibe, diğeri Selime. Neyse geldiler.
Çocuk çocuk zaten.
Nezarethanenin önünde bağırıyorlar. Anne anne. Dedim annem çıkacağım birazdan, bekleyin beni. Neyse derken benim koca dedi var mı yanında dedi, sigara dedi. Ha dedim ne arar ben de sigara, girdim nezarethaneye. Benim koca da çalışmıyor biliyor musun teyze?
Ha.
Ya vallahi bak bütün gün benden bekliyor her şeyi.
Gözü çıkmaz.
Evet.
Ekmek parası.
Neyse. Bir de çok şey biliyor musun? Çok değişik bir şey ya. Dördüncü çocuğu yaptık, beşinciyi istiyor. Aa, bir gün bir gittim eve. Bana bir sopa getirmiş. Şey bu plastik sopa. İçinden de demir geçirmiş. Ne yapacaksın dedim bunu. Seni döveceğim dedi yatak odasında. Aa dedim nasıl bir şey bu be. Aa, o gene elektrikleme alıymış benden. Elektrikleme almış.
Ha.
Dedim nasıl elektrik bu, çarpacağım beni dedim. Neyse ondan sonra
Beşinciyi yola çıkarttı mı?
valla beşinci dur şimdi onu anlatacağım. Neyse bu koca artık dayanılmaz hale geldi yani. Akşamları ben artık dayanamıyorum buna. Neyse derken ben dedim bizim mahallede bir tane şey var. Fatma hala var. Teyze. Yaşı da baya büyük ha, doksan yüz var yani.
Bu teyze bayağıdır büyü işleri yapıyor. Neyse gittim onun yanına. Dedim Fatma teyze benim koca böyle böyle. Bu çok azgın dedim. Ama böyle böyle değil dedim. Hayır yani bıktım dedim, her akşam her akşam olmuyor ki dedim. Neyse ondan sonra kızım dedi ben anlıyorum dedi. Bende de öyle bir koca vardı dedi. Allah'tan öldü dedi. Neyse sen de bendensin o zaman dedim ha desene.
<laughs> İsteyen teyze.
Yo dur oraya geleceğim. Neyse bana bir tane şey verdi. Toz yani su gibi ilaç verdi. Sen dedi bunu dedi ya yemeğine dedi ya suyuna dedi kat dedi. Neyse tamam dedim, katacağım dedim. Suyuna kattım. Bir şekilde kattım. Ah, neyse bu bende suyu görünce sen bana dedi su mu getirirsin dedi. Gir bakalım yatak odasında içir bana suyu dedi. Aa dedim teyze yaktın bizi. Neyse aa, suyu bir verdim. Üç ay sonra beşinci yolda dediler. Hemen gittim koşa koşa teyzenin yanına. Sen dedim nasıl büyü yaptın be beter köpek dedim bana. Öldürdün beni dedim. Aa dedim beşinci geliyor sen bakarsın artık dedim ona da. Neyse teyze dedi yavrum dedi kusura bakma be ben sana bulamadım tekrar dedi. Ben sana farklı ot vermişim dedi. Dedim Allah senin belanı versin teyze, harbiden versin yani dedim. Sen keşke ölseydin dedim yani. Neyse ben sana dedi şimdi kesin yapacağım dedi o otu dedi. Yapayım. Güzelce yaptı falan. Bu seferkini yemeğine kat dedi. Yemeğine kattım. Neyse o gün çok değişik şeyler oldu. O akşamı hiç anlatmayayım zaten. Dört ay sonra duydum beşiz geliyor. <laughs> Aman yarabbi çocuklar oldu. Onuz. On tane. Aa, bütün gün karton topla, çöp topla, ekmek parası iste. Sende de var mı birkaç kuruş versen bana? Aa, teyze sen niye uyuyorsun? Var mı birkaç kuruş ver, para ver. Kocişi mi buldun? Ha bu fakir beye baksana vermiyor para. Ver para. Ya ne şey yapıyorsun, oyun mu oynuyoruz burada, para ver. Neyse teyzeciğim başka hikaye gelmiyor aklıma. Tamam bitirelim artık.